Herkese merhaba, Güvenlik Sistemleri Official kanalına hoş geldiniz. Ben Ümit Özalp. Bu videomuzda sizlere DVR kayıt cihazları neden açılış ekranında kalır ya da DVR kayıt cihazı neden açılmaz, kısaca bunlardan bahsetmeye çalışacağız. Arkadaşlar, ekranımızda da gördüğünüz gibi DVR kayıt cihazının marka modeline göre kayıt cihazı çalışmaya başladığında H264, H265 ya da farklı marka modele göre Hikvision'larda Hikvision yazısı başlıyor ya da Dahua'da Dahua yazısı başlıyor. DVR kayıt cihazı sürekli bu yazıda kalıyor. Bu yazı hiçbir şekilde geçmiyor. Peki bunun sebebi ne? Bundan detaylı olarak bahsedelim. Öncelikle DVR kayıt cihazlarının içerisindeki flash dosyaları, yani yazılım dosyaları zarar gördüyse DVR kayıt cihazını açtığımızda kayıt cihazı başlangıç ekranında kalır ve devamı gelmez. Böyle bir durumda ne yapmamız gerekiyor? Maalesef flash diskle yazılım yükleyerek ya da bilgisayarla bağlanıp DVR kayıt cihazlarına yazılım atamayız bu durumda. Biz DVR kayıt cihazını teknik servise götürmemiz lazım. Teknik servis cihazın EPROM'unu söküyor, bilgisayarına takıp gerekli dosyayı EPROM'a yükleyerek cihazın yazılım güncellemesini ve yazılımını tekrar yüklüyor. Bir sonraki DVR kayıt cihazı açılmama sebebimiz ya da başlangıç ekranında kalma sebebimiz kayıt cihazının besleme adaptörü. DVR kayıt cihazlarında genellikle 12 volt 2 amper adaptör kullanılıyor. Bu adaptör zamanla yeterli akımı veremiyor. Yeterli besleme akımını veremediği için cihazımızın diskini başlatamıyor. Cihaz diski başlatamayınca ya da yeterli akım gitmeyince DVR kayıt cihazını açılış ekranında kalıyor, başlamıyor. Böyle bir durumda adaptörü de değiştirerek cihazımıza çözüm bulabiliriz. Son olarak da DVR kayıt cihazımızın işlemcisinde bir sorun olabilir. Bu tür DVR kayıt cihazlarında biz EPROM üzerinden yazılımı yüklesek de kesinlikle çözüm olmaz. Maalesef DVR kayıt cihazının işlemcisi arızalanmıştır ve kayıt cihazının garanti kapsamında ise yenisi verilir. Garanti kapsamında değil ise anakart değişimi yapılır ya da işlemci değişimi yapılabilir. DVR kayıt cihazının açılmaması çok büyük bir sıkıntı. İlk olarak adaptörü değiştireceğiz. Adaptörden değil ise teknik servise götürüp DVR kayıt cihazının yazılımını tekrar yüklettireceğiz. DVR kayıt cihazı arızalarıyla ilgili detaylı bir video çekeceğiz. Bu bir ön bilgilendirme videosu olsun kanalımızda. Bu da dursun çünkü yorumlarımıza çok fazla bu ara gelmeye başladı. Kayıt cihazı açılmıyor, açılış ekranında kalıyor diye. Eğer kayıt cihazı açılmıyorsa, açılış ekranında kalıyorsa sebepleri bunlardır.
Kanalımıza abone olup bildirim butonunu açmayı unutmayın. Sizler için elektronik güvenlik sistemleri sektöründeki güncel gelişmeler ve alarm sistemi, kamera sistemi, yangın alarm sistemleri gibi ürünlerle ilgili detaylı teknik bilgileri vermeye devam edeceğiz. Mutlaka abone olup bildirim butonunu açın. Herkese iyi günler dileriz.